Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir oyuna girelim. Evet, başlıyor. Girelim.
Stand back. Trained professional here.
Şimdi ben ilk önce tank seçeceğim. El Primo'yu.
Buenas noches. El Primo is here.
Seçtim. Şimdi başlıyoruz oyuna. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Size haber. Hadi. Duyamıyorum.
The show must go on.
Evet. Allah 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 Allah. Gel buraya, gel buraya. Allah. Koruyun lan. Koruyun. Hadi.
Showtime.
Aa, saldır. Ya ulti kullanamadık ya.
For pain and for glory.
Şimdi uçacağım. Uçmuş böceği. Var var. Bu ne ya? Çok güçlü takım. 10 olacaklar neredeyse. Bizde bir tane bile elmasımız yok. Al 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 al, çabuk çabuk. Allah. Zikzak yapa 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 yapa. Al sana, al sana.
Abi.
Ya bütün elmaslar gitti ya.
Vámonos.
Koş. Hadi hadi hadi, öl. Ölsene ya. Ya yine öldüm, yeter.
For pain and for glory.
Hadi hadi. Hayır. Aa, aa. Orada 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 orada. Hayır ya. Ultim varmış ya. Üf. Kaybettik. Aa!
For pain and for glory.
Yok, istemem. Şimdi suikastçı. Bunu seçelim. Şimdi arkadaşlar yine bir tank seçtik.
Hadi başlıyoruz. İnşallah bunu kazanırız ya. Dondu. Al sana. Ben topu alayım. Güçlüyüm ya. Şimdi tankım böyle. Aa! <laughs> Şeref Ali gol attı. Al sana, al sana. Gelin lan buraya. Yes. Mike gol attı. Maç bitti. Hemen bitti bu sefer. Yine mi ya? Abi bari gizemli efsanevi çıkar. Bir dakika.
I'm so overpowered about this.
Tamam. Böyle çok iyi olur. Hadi başlıyoruz. Duello'da Frank Poco'yu yener herhalde diye düşün. Aa! Dur ya. Aa, kendimi öldürdüm. Konuşmayı unutmuşum da. Biraz komik yapayım ben. Shelly'yi yenerim ben. Aa, dondu. Hadi hadi. Hadi öl, öl, öl. Ölsene. Öl. Yes. Öldü. Sonuncudayız. Büyükler savaşı. Al sana. Al. Yine al. Hayır. Emre ben Daryl'ı nasıl yeneceğim? Hadi. Hadi.
I can finally breathe again.
Ha, sonunculardayız. Hadi, hayır, hayır. Wow. Ya kaybettik ya. Öf. Oyundan sonra bugünlük yeter. Videolarımın devamı için beğeni ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.